Bu kadar düşmana rağmen yaşamam mucize halen çok da s**te. Gel hadi izle filmi, önünde manitam bizde söyledi kökle. Kurtuldum kaprislerden, yeniden doğdum resmen. Senden çok daha iyiyiz aynen, geri geri ananı deliğinden. Arabada paflattık daha yeni. Cüdican seri Didayla eri. Seni oldun deli, fanlar köpek biz kaçan kedi.
Küf babacım yazdırır, cezalar yıldırmaz azdırır. 96 kilometre fitness, bir pitbull köpek ısırır. Kafalar kıyak dostlarla hapis, Alaaddin Ayaz baba çok seri. Konum İstanbul semtim gün gören bordo ve beyaz ateş sönmeyen. Mahkeme kurduk ve yaptık asker, yapıldı icraat düştü maske. Her şey çok güzel işte sahne yapmasam ayıp ayıptır bizde.
Üflemeden keke ben hiç gülmem, güldürdün beni yattım dümene. Sarhoş değilim, arabayı sürmem, çektiğim çizgiyle geçtim dümene. Ayakkabı 10 bin, ne yapayım süslüysem bebeğim, affet beni üzdüysem. Bileğimdeki taş çekiyor bak çizgiler Adidas çizgi.